Size selamlar dostlar, ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle efsane oyun serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün konuğumuz Zula. Ama ondan önce Wolf Team'de yaptığımız gibi şunu kısmıştım. Ay be.
Ay maşallah.
Neyse. Tam kısabilir sesini. Bu sesi de ben sadece internet kafelerde duydum. Hani nasıl diyeyim, benim bilgisayarım yoktu. Bu oyunu oynadığım zamanlar, popüler olduğu zamanlar, iki bin yirmi zamanları ben internet kafede oynayabiliyordum. Hani bilgisayarım yoktu. Hele bir tane kuzenim var. Belki video izliyordur da o pek böyle şey yapmaz benim kanalıma bu aralar. Bayağı can sıkıyor, gitmiş Wolf Team videoma da yorum yapmış. Güncel oyunların <laughs> daha fazla ne bileyim yeni güncel oyunlar falan filan yazmış. Wolf Team videomu da koydum. İzleyebilirsiniz. Bu arada Wolf Team videosuna da abi güzel ilgi gelmiş. Ama mesela hiç yorum falan yok. altı yüz izlenmiş. Şu an ekrana gelmiştir. on üç mü on beş mi falan o civarda bir like almış. Ama mesela hiç yorum falan yapan yok. Yazıyorum. <laughs> Sizce bir sonraki oyun ne olsun yazıyorum. Kimseden tık yok. Zaten Zula çekecektim de. Hani bir fikir olurdu en azından. Ama mesela yorum yaparsanız sevinirim. Bu videonun altına da bir yorum yapın. Bir sonraki oyun mesela ne olsun sizce efsane oyunlardan? Abi Zula güzel oyun ya. Güzel oyundu. Bir de iyice bokunu da çıkarmaya başlamışlar. Size şöyle göstereyim. Mesela R S S bir diye bir silah gelmiş. Çok güçlü, çok güzel bir silah. Bende de var şu anda sekiz günlük. Ama mesela silah Zayla mesela. Hani bir ara hatta Zula çok linç yemişti. Sonra Z P'ye çevirmişti tüm silahlarını. Şimdi yine aynı boka düşmüş. Bak bu çok güçlü bir silah. Güzel bir silah. Bende de var. Hatta oyunda göstereceğim. Artı üçe kadar basabildim. Çok fazla materyalim yoktu. Ondan sonra Atak mesela. Bu da yeni geldi. Bu da güzel, güçlü bir silah. Ama mesela bu da Zayla. M S R bir. Bu da güzel bir keskin nişancı. Şu an oyunun en iyilerinden. Artı yedi yaptığında çok güçlü oluyor. Ama bu da Zayla bakıyoruz ki. Ondan sonra bunlar geldi. Bunlar da Zayla. Sadece otuz günlüğü Z P ile satıyor. Hani bir de A U G S diye bir şey gelmiş. Bu bok gibi zaten de. Hani bu da Zayla mesela. M P yüz dokuz da mı Zayla'ydı? Evet, bu da Zayla. Bu da çok hızlı. Hani P P iki bin vardı en hızlı silah. Ondan da daha güçlü olduğu söyleniyor. Ben hiç oynamadım bununla. T R dokuz geldi. Bu başta Zayla'ydı. Bunu çevirdiler diye hatırlıyorum. Çünkü çevirdiler. Ben direkt artı altıya bastım bunu. Güçlü bir silah. Glock'tan biraz daha güçlü. C N K mesela. Zayla yaptılar. Saçmalıyorlar yani, bıçak. Wildcat geldi. Zayla, Zayla, Zayla. Çoğu Zayla olmaya başladı yeni gelenlerin. Neyse, daha fazla konuşmayacağım. Hani iyice eskiye dönüyor. Hani azıcık bir oyun kitle, oyuncu kitlesi varsa da onları da kaybedecekler bu gidişle. Ya da gü- sağlam bir linç yiyip, zaten çok oyuncu kitlesi yok. Şu anda saat kaç?
Saat üç buçuk dört gibi. İki sunucu dolu. Bu da yani gene az çok bayağı bir şey yapıyor yani. Baksanıza. Burada doluluk var. Ondan sonra yüzde on biri burada. yüzde otuzu burada. yüzde dördü burada. Kalan yüzde ellisi de burada yani. Gene de bayağı dolu oyun yani. dört sunucu falan full doluyor gibi düşünün. Sizlerle bugün ölüm maçı atacağım. Abi Zula'yı özledim ya. Öyle sizlerle de bir Zula maçı atayım dedim. Serimize konuk olsun. Çünkü iki bin on dokuz yılının kralından biridir bence. Ya inş-, inşaat da abi çok sıkıyor adamı. Neyse bakalım. Sıkmazsa koyarım. Sıkarsa da birazcık koyarım sizin için. Şimdi size yeni silahları da göstereyim hem. İyice oyun saçmalamış. Bu arada silah getirmeleri güzel bir şey. Hani adamlar gene güncellemeye falan uğraşıyor. Sesleri de bir kısmam lazım.
Rakip takımı yok et.
Baksana anasını satayım. Ses. Genel sesi kıstık. Bir de oyuna mesela şey gelmiş. Heh, R S S bir. Benim hesabımda zaten eskiden beri oynadığım için zaten iyiydi. Artı altı silahlarım bayağı vardı. Dur bir şey konuşayım. Hemen fight'a gidiyorum. Şey diye bir şey gelmiş. Mesela kask koruması yüzde on beş. Kafaya mermi yiyorsun, seni koruyor. Sonra yüzde beş daha az hasar yeme. Ekstralar zaten vardı. Ama bunlar iyice boka sarmış. Oyun sesini ne yapayım? Kapatayım mı anasını satayım? Susun bir. Neyse ben oyuna geçeyim. Siz de biraz gameplay izleyin. Ama sarıyor be. Groza. Tamam, size R S S biri göstereyim. M S R'yi takmayı unuttum. Zaten artı sıfır abi. Ya ekstrem bir şey yok böyle. Manyak güçlü de denilecek bir silah değil. Ama M P T'den falan güçlü. Bir tık. Yani M P T ile oynasanız da çok bir şey değişmez. Ha, yeni si-, tabancayı da göstereyim. Adam beş kişinin arasında base'e giriyor. <laughs> Ya bu mod niye geldi ki, beni konuşturtmuyor. Çok küçük harita ya. Oo. <laughs> Evlere şenlik kızımız var ha.
Evlere şenlik kızınız var.
Neyse ben A U G'umu çekeyim ya. A U G artı yedi. A U G benim main silahımdır. M P T'den falan da fazla severim. Yatın oğlum. Biz sıranızı bekleyin. Yavaş gelin.
Tamam. Ya inşaat niye geliyor ki kanka? Keşke gemiye filtre atsaydım ya. Bu oyunda da mesela saçma bir mekanik var. C T L spamlamanız gerekiyor. Mesela koşarak vurmayı ben artık konuşmayacağım. Hani genelde oynayanlar ya da sonradan oynayanlar falan hani eleştiri için girenler şey diyor. Koşarak vurma falan çok saçma. Ha bu oyun geldiğinden beri böyle hani öyle Valorant gibi eğim hastası bir oyun değil. Hani o yüzden yargılamıyorum ben bunu. Ama mesela şu zıplama şey bunny falan yapılmıyor mesela bak. Bunny yapayım ne oluyor görüyor musun? Hani onlar falan da yok. Mesela bir tık dandik hissettiriyor. Bunların olmaması. Attığım bombaya falan bir bak. Sis niye atıyorsunuz? Zaten küçücük yer. Bomba gelecek buraya. Hayda adam da ne yapıyor kanka bir durun da. Ne oluyor oğlum, bir sakin olun ya. Neyse bu bölümü geçelim. En iyisi. Evet arkadaşlar şimdi önceki ölü ölü. Önceki eli geçtim. Zar zor. Şimdi yeni bir oyuna girdik. E, R S S biri daha iyi gösterebileceğim. Canımız da kalmadı ama. Buraya bakacak gelen adam. Şu tarafa gidersek bir bok olmaz. Tamam. Ya zaten ben R S S biri de sevmiyorum. Artı yedide olsa da o kadar oynayacağımı da düşünmüyorum. Bilmiyorum, A U G'un o scope açması, o A U G'un kabalığı falan beni çok sarıyor. Yeni tabancayı da şöyle göstereyim. Bununla bir tane kill alayım size. Çok hızlı güzel bir tabanca. Yani bunun gibi. Glock ama hasarı biraz daha fazla. Zırh taşıması biraz daha fazla gibi düşünün. E abi bence Zula güzel yenilikler getiriyor gerçekten. Ben bunu gördüm yani, uğraşıyor bayağı. Ama biraz da şey getirmesi lazım. Bu pay to win sistemini biraz azaltması gerekirken daha da arttırmaya çalışıyor gibi. Hani kalkan getiriyor, ne bileyim. Yeni silahlar getiriyor. Okey, çok iyi bir şey ama Zayla getiriyorsun kanka. Adam para yatırmıyorsa nereden oynayacak? Bir de bu ödül günlük ödüllerde falan da yok yani bu silah. Hani <clears throat> günlük ödüllerde falan bu silahlardan çok nadir veriyor. O yüzden bence Zula'nın biraz daha şey yapması lazım. Hani şu Z'ları Z P'ye çevirecek falan. Okey'e döner yani oyun. Hala da oynanabilir bir durumda bu arada. Ben iki haftadır falan oynuyorum. Bu video için sadece. Biz de böyleyiz. Tabancayla.
Tabancanın <clears throat> artı yedi olsa daha güçlü olur. Daha da zırh deşme falan veriyor da. Artı altıya gücümüz yetti be abi. Biz de yani kredi kartımızı hepsini yatırmak istemiyoruz bu oyuna. Yatırmadım bu arada. Zaten bunlar vardı. Güzel de bir materyal biriktirmişim. Onu direkt bastım. Ama günlük ödüller falan da gelişmiş bu arada. Hiç bilmiyorsanız. Ya abi bence zaten uzun süredir girmiyorsanız oyuna bir denenebilir. Yoksa zaten bu devirde gidip Zula'ya falan başlamayın abi. Karşınıza ben gibi rakipler gelecek. Oyundan soğuyacaksınız. Her şeyim artı yedi falan. Paso kafa atıyorum. Bir de oyun çok hızlı abi diğer oyunlara nazaran. Mesela gir Valorant oyna. Ne bileyim C S G O falan oyna. Sonra buna bir gir, adamlar hızlı hızlı koşuyor. Silahlar eşek gibi tarıyor falan. Bir combo yapalım bakalım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Hayda.
Kalbi sakat olmaz.
Combo yapalım dedik. Bıçak attıktan sonra onu vursam güzel olabilirdi. Video bir shorts videosu çıkarmaya çalışıyorum. Wolf Team'de çıkardık. Hani oğlum niye buraya sis atıyorsunuz kanka? Rekabet mi oynuyoruz yani? Oynuyorsak söyleyin. Ona göre oynayalım. Bak, oyun oynamanın da bir dozu var.
Kaçırmayın o dozu. Yarrağımın kafaları.
Neredesin? Nereden sıkıyorsun? İbneye bak ya. Sniper hassasiyeti de bence çok iyi ya bu oyunun. Abi harbiden hissiyatları bence çok güzel. Kankam lafın biteydi bir dur da. Ya kanka bir taramayalım diyoruz. Adamlar yok önünden geçiyor gidiyor ya. Kafaya falan da tek atıyor bu arada. Bana niye sıkıyorsun lan? Buradan bir one tap geliyor, izleyin. üç iki bir. Hadi kanka. Burayı katla keseceğim ben. Daha adam gelmiyor. elli saniye geçti. Bak bak. M dört A bir oynuyor. Mesela ben bunun yerinde olsam oynamam abi. Benim artı yedim var ki ben bu oyunu oynuyorum. Ki gene oynamıyorum. Lan artı ikim var ya. Yürü git kanka, başka pay to win olmayan bir oyun oyna. Karşında artı yediler. Ben seni öldürmekten harbiden üzülüyorum yani, sana şöyle bıçak atmak. Çok üzücü benim için. Hani güldüğüme falan bakmayın. İçim kanı alıyor. Şu buraya gelecek gene birileri. Şimdi gelir. Tam reload atıyoruz ya. Hadi artık birileri gelsin. Nereden yiyoruz?
Seri katilimizi de yaptık bu arada. Ya bunlar gerçi Zula'nın klasiği abi, her zaman vardı. Bak. Kask çalıştı. Duydunuz, katırt diye bir ses geldi. <laughs> Katır. Kankam nasıl bir gameplay'di bu ya? Ama adam güzel de hani bir tık şovunda işin.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse dur. Yok şöyle yapıyor. Biz niye yapmıyoruz biz?
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı.
Adamlar burada. Bizim Mona Lisa nerede oğlum? Al ben de iki tane adam vurdum. Ne yapayım? Oo. Şöyle mi yapayım? Arkadaşlar video videoyu burada kapatıyorum.
Bomba bölgelerini koru.
Rekabetle de daha fazla sıkmak istemiyorum sizi. Ha, biraz bundan hepsinden biraz biraz gösterdim. Yenilikleri falan gösterdim. Efsane oyun serisinin konusunu başarıyla tamamladık. Zamanın efsane oyunuydu. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dur lan bir hepsini vurayım da. Neyse. <laughs> Bayağı hepsini vurdum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz efsane oyun, bak şu da var de- dediğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz yorumlara. Bu arada kameram biraz saçma bugün. Bilmiyorum, saçmalığım normalde böyle değil.
Bombayı kur ve patlat.
Onun için de kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere.